Benim Kuafişkom'un bugünkü yarışmacısı Suzan Törpülü Hanım. Suzan Törpülü Hanım 38 yaşında bir bayan kuaförü işletmecisi. İstanbul'un çeşitli semtlerinde bayan kuaförlüğü yapan Suzan Hanım bugün yarışmamıza katılıp 31.000 TL'lik büyük ödülle kayıplara karışmayı planlıyor. Tarzında daha fazla koyu renklere ve leopar desenli taytlara yer veren Suzan Hanım çok iddialı. Suzan Hanım boş zamanlarını değerlendirmek için girmiş olduğu Facebook örgü gruplarında çokça kez erkek olduğu iddiasıyla linç ediliyor. Arta kalan zamanlarında da Twitter'da çokça siyaset yapan Suzan Hanım bugünün iddialı yarışmacısı. Benim kuafişko. Merhaba, merhaba. Ben sizin kuaförünüzüm.
Merhaba.
Bugün sizinle ben ilgileneceğim.
Hoş geldiniz.
Ben genelde müşterilerimi çok fazla aşağılarım. Size de şöyle baktığım zaman aşağı yukarı 3 aşağı 5 yukarı anlayabiliyorum. Şimdi siz kafanızda daha böyle açık saç istiyordunuz değil mi? Yanılmadım. Ben şimdi size kendi tasarımımı uygulayacağım.
Evet.
Ondan sonra da zaten doğduğunuza pişman edeceğim sizi. Bundan emin olabilirsiniz. Siz bu saçınızı daha önceden nerede boyattınız?
Sizde.
Aa, hayır, öyle bir şey mümkün değil. Benim boyam değil bu. Çok ucuz bir boyaya benziyor. Ben böyle bir şey yapmam bu arada. Evet, ben müşterimin kafasındaki 8 kilo siyah boyayı açabilmek için bu ürünü kullanacağım. Palette'nin bu Schwarzkopf açıcısını kullanacağım. Kafasında koyun yünü gibi saç olduğu için birden fazla da oksidan temin edeceğim. Yarışmada biliyorsunuz böyle bir seçeneğim var. Bunu yapabiliyorum. Yaptım, oldu. Çünkü öyle. Şimdi ben bu işleme başladığım zaman canım benim, kendini sessize alıyorsun. <laughs> Siz nereden katılıyorsunuz yarışmamıza? Bundan diyecektim. Kız rastgele bir şeyle hikaye uydur. Bak ben uyduruyorum. O götü...
Ay, Türkiye'den
Türkiye'den katılıyor. Ay ne kadar garip bir yer. Hiç düşünememiştim. İnanamıyorum kız. Türkiye'den, Türkiye'nin neresinden?
herhangi bir şey.
Herhangi bir yerde. Aa, bizimkiler de o tarafta. Acaba akraba mıyız ki biz? <laughs> Ben şimdi hızlı bir şekilde modelime uygulayacağım boyaları. Şey yapıyorum. Bakınız bunun içinde %12'lik oksidan var. Bunu bunun içine boşaltacağım. Ondan sonracığım işte açıcılarım vesaire tozları var. Ondan sonracığıma bu açıcı tüpü de onun içine boşaltıp hızlı bir şekilde müşterimin ağzına planlıyorum. Evet yarışmacı arkadaşlar, görüyorsunuz. Ben bu şekilde boyamı karıştırdım. 2 tane oksidanımla birlikte, 3 tane oksidanımla birlikte karışımımı yaptım. Şimdi modelimin 8 kat siyah boyalı saçına uygulamaya gidiyorum. Nasılsınız görmeyeli? How is the weather like? <laughs> Geriye kırmayayım o zaman. Şöyle yapacağım.
Tam büyük şeyine dolu tak.
Tamam, şöyle doladım. Böyle tutturdum.
He, tamam.
Okey, buralarınızda saçlar var şu an.
Tamam, orada başlayacağız.
<laughs> Tamam.
Ay biz bok çekeriz bu videoyu da bu arada. <laughs> Evet, siz tutunuz.
Oldu değil de ben jelatin
Siz tutunuz, bana yardımcı olunuz varlığınızla.
bir parça jelatin oraya
Yani <clears throat> biraz anlatın kendinizi. Siz neler yaparsınız günlük hayatta? Evli misiniz, bekar mısınız?
Bekarım.
Bekarsınız, anladım. Ya ben arkadaşlara sordum. Bildiğim kadarıyla sizin hayat hikayeniz. Kocanız sizi aldatmış Rusyalarda.
Evet.
Nasıl birisiydi kocanız? Biraz bahsetmek ister misiniz? Yakışıklı mıydı mesela? Böyle uzun boylu muydu?
Yakışıklı değildi.
Aa, yazık olmuş o zaman. Tüh, yakışıklı olsaydı ben göz koyardım. Çünkü benim çok fazla huyumdur böyle. Müşterilerimin kocalarına göz koymak. Çok severim. Anne gerçekten baskı altındaymış gibi konuşuyorsun, biliyor musun?
Ay ne yapayım şimdi ya?
Aa, böyle konuş işte.
Bağırtma beni!
Beni yırtık yırtık konuş benimle ha. Sizin bildiğim kadarıyla küçük de bir kızınız varmış hanımefendi. Sizin küçük kızınız kiminle kalıyor?
Babasıyla.
Babasıyla kalıyor. Aa, çok üzücü. Ay küçük kızınız asla bir anne sevgisi ve şefkati alamayacak, biliyor musunuz? Ama olsun. Biz şu an yarışmadayız, ağlamayın sakın, tamam mı? <laughs> Yani zaten bildiğim kadarıyla o Rusyalarda da böyle hayat kadınları çok meşhur. Yani kocanızın oraya gidip de sizi aldatmaması da yani büyük bir şey olurdu. İyi ki de aldatmış. <laughs> Adı neydi kocanızın mesela? Belki Instagram'ını bulurum, eklerim. Çünkü çok fazla huyumdur.
Şaban.
Şaban Bey, anladım. Garip garip sürdüm anne bu arada hani konuşurken. Diplerine pek giremedim.
Sarı var.
Evet arkadaşlar, ben yarışmacı kişi bireyin saçını bok ettim. <laughs> O yüzden <laughs> yarışmacımız çok kızdı. Kendisi yapmaya çalıştı ama malum yani kocası onu aldattığı için bu şeylerden anlamaz o. Ben müdahale ettim. Şimdi biz yanlış yanlış yaptığımız uygulamalarla bakın görüyorsunuz, kendisi de gösteriyor zaten. Yavaş yavaş ishal rengi almaya başladı saçımız. Ön taraflarımız beceremedik, ön taraflarımızı henüz 40 dakika sonunda göreceğiz inşallah. Nasıl hissediyorsunuz? Nasıl bir his benim gibi bir kuaförden danışmanlık almak sizin için?
Sen kuaför olduğundan emin misin?
<laughs>
<laughs>
Aa, lütfen kendinizi sessize alın, tamam mı? Ben diğer yarışmacı arkadaşlara rezil olmak istemiyorum.
Sen kuaför olduğundan emin misin?
Gayet, gayet de eminim canım, ben senelerdir kuaförlük yapmış bir insanım, tamam mı? Beni şimdi konuşturma.
Battı saçım hep battı.
En azından ben böyle bir köşede duruyorum. Senin kocan Rusyalarda aldatıyor. Senin haberin var mı?
Boş.
Boş ver kocamı, çöpe attım onu ben.
Ya bil yani aşkım ama üzülme sakın, ağlama, tamam mı? Yarışmadayız şu an. Benim sinirim bozma, senin saçını başını yolarım ha.
Sen kuaför olduğuna emin misin ya?
Senin saçını başını yolarım ha, biliyor musun sen benim ha?
Ha? Ellerimde girdi.
<laughs> Aa, benim eldivenlerimi giymiş, görüyor musun? Şov yapmak için eldivenlerimi giymiş. Yoksa ben yaptım bütün işlemleri, biliyorsun. Ha. Yani öyle. Ay yazık kız vallahi, koca sağ ol.
Peçete ver bana, ağlayacağım şimdi.
Aa dur verelim peçete. Peçetemiz bu arada dahil değil fiyatlara. O yüzden ekstrem olarak buraya gelen yarışmacıları çok ağlattığım için iri rulo aldım sürekli lazım olmasın diye. Ay ağlıyor kız. Ay bir düşündüm şimdi, ben de anne değilim ama anlayabiliyorum. Benim de küçük bir kuzenim var. Ne alaka bilmiyorum. Yani üzüldüm açıkçası sizin halinize ama kocanız yani inşallah beni bulur bu yarışmadan sonra. <laughs> Öyle yani yarışmacı hanım kişisi birey. Biz 40 dakika sonra geleceğiz inşallah yani. Bakalım. Başta yaptığım işlemi asla söylemeyeceğim. Lütfen ısrar etmeyin. O benim artık yani iş sırrım, mesleki sırrım. Bana el veren kişiye ben söz verdim. O yüzden.
Nasıl yaptın? Nasıl yaptın?
Ay nasıl role giriyor ama bak sen nasıl rolcü şey ama Flash TV'de oynuyor. <laughs> Öyle yani canım benim. Beni diğer yarışmacılara rezil etme, senin ağzına Ha.
Benim kuafişko.
Evet arkadaşlar, merhaba herkese tekrardan. Biz yarışmacımızın saçını açtık. Çok güzel açtık. Kendisi açamadığımızı iddia ediyor ama hiç önemli değil onun iddiası. Çünkü kendini sessize aldı az önce. Benim emrim ve amademle birlikte kendini sessize aldı. Biz şimdi istediğimiz açıklığı elde ettik aslında ama bir tur daha açacağım ben. Çünkü yani yakamadım henüz bu saçı. Yakmaya <laughs> uğraşacağım. Yakmaya uğraşacağım bu saçı. O yüzdendir ki bir tur daha açıcımızı da açacağım. Ben şimdi işlemi uygulayayım. Ondan sonra sizlerle tekrar buluşacağım aşkolar. Next.
Fırçayla işinle ilgilen. O tarak al, sivri götür.
Tam sivri göster.
Şurayı biraz açıp kıptıma koy. Sen kendi işin kolaylaşıyor yani.
Kıptırmalar nerede?
Tarak burada, tokalar orada bak. Bir tane kıptıma büyük orada. Çöpün içinde. Kendi önünü açmaya kıptır. Ha. Anladın mı? Bir dahakine de ötekini geri açarak öyle yap.
Anladım.
Şöyle rulo yaparaktan da yapabilirsin. Daha kolay olur. Ha?
Buraya sürerim gibi.
Tamam. Şimdi böyle.
Buraya sürerim gibi ama.
Sürebileceğin kadar ayır.
Ha.
Bitti.
Giriyorum.
He, jelatin koyacaksan koy.
Şöyle bir.
Yüzüme değecek şimdi.
Tamam, bir şey olmaz. Ben geriye geriye. Jelatini tut, tamam.
Ben kucağıma niye kağıt almadım? Ha.
Tut kız şunu.
Anladın şimdi. Üstüne üstüne koyarsın.
Bu böyle olmaz, elime versen bunu.
Kıttır kenarını.
Ha.
Ha işte öyle. Bak şimdi daha çabuk.
Yarışmacımız dilini yuttu. O kadar güzel bir performanstı ki az önce sergilediğimiz. Dilini yuttu. O yüzdendir ki konuşmamayı tercih ediyor şu an biraz daha. Çünkü emin ellerde kendisi.
Altı alamadım.
Alırız şimdi.
Ay cahillik gerçekten kötü bir şey ya.
Anne uzun saçlarım olmadı. Aa.
Olmasın takılıyorsun ya. Sanki tarla kazıyorsun ya. Öyle uç uç koyayım bakalım.
Anne yedirdim, hep yedirdim var.
He.
Dur biraz da şu.
Oh.
<laughs>
Tabii tabii. Ben daha önce bir berberde görmedim onu.
Ay. Kendini sessize al.
Benim kuafişko.
Biz müşterimize Neva Color'ın 743 Dore bakırını uygulayacağız. Çünkü çok fazla Cennet Mahallesi izlemiş kendisi. O yüzdendir ki içinde kalacağına dışında konser olsun diye. Şöyle köpek boku gibi ipince sıktık. Şimdi bunu ben iki tane oksidanla yoğurmaya çalışacağım. Ne kadar da yoğun bir kıvamı var. Şöyle göstereyim. Bakın Dore bakır. Tam takır, kuru bakır, yar fakır, merde fakır diye. Evet, biz şimdi ikinci defa açıp da ortalığı birbirine karıştırdığımız <laughs> yarışmacımızın saçına bilmediğimiz bir markanın bilmediğimiz bir rengini süreceğiz. Çünkü öyle istiyorum. Nereden süreyim? Böyle girdim o zaman. Elimle gireyim o zaman. Gir tut o zaman. Girdim o zaman elimle. Girdim abla biliyorsun.
O yoğuramamışsın. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Ne yapıyorsun be ya?
<laughs> Ay hadi iş. Allah'ım sen utandırma ya Rabbel Alemin.
Bir yere çok koyma.
Tam gidiyor işte bak böyle diplerine gitti şimdi. Aa hemen oldu bu arada. Tutturmuşuz ha.
Bak ne yaptı bak. Yarışmacı diyordun değil mi?
Yarışmacı kişimiz birey.
Eyvah.
Kız bu evde kaç kişi yaşıyoruz? Tabii de biliyorlar kim olduğunu.
<laughs>
Aa.
Ya her tarafımı bulaştırdın ya.
Bir şey olmaz canım.
Ne yaptı bak?
Orada da kıl vardı, o yüzden sürdüm.
Ya taraklasana.
Benim kuafişko.
Bizim saçımız bu kadardı. Biz kuaförümüzde bu kadar yapabildik. Çok da güzel oldu maşallah yani. Yan çevir kız kafanı. Buralar mesela böyle şey kaldı. Çok güzel yapmışız. Dur şunu bir açtım bir tur.
Aa ne güzel tutturmuşuz. Vallahi billahi elim kolum dert görmesin.
Ay ellerine sağlık şekerim.
Değil mi? Değil mi? Yakında da soktum şöyle. Aa çok güzel yaptık vallahi billahi. Kız bu kamerada daha güzel görünüyor ha. Neyse yani öyle yaptım oldu. Ben yaptım. Ben yaptığım için güzel oldu. Bütün her şeyimizi açıklama kısmına linkledik. Oradan girer girer bakarsınız artık aşkolar. Biz gidiyoruz. Bir şey diyor musunuz demiyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Benim kuafişko.
Aa.